Senin Ali askeriyle ne işin var Polat Alemdar?
Asıl soru, benim gecenin bu saatinde burada ne işim var?
Derhal teslim ediyorsun adamı.
Affedersiniz ama ben farkında olmadan sizin emir komutanıza mı girdim?
Sen kimi kimden kaçırdığını biliyor musun?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Bana lazım olanı aldıktan sonra adamı veririm. Panik yapmayın.
Bu ülkenin istihbarat başkanı benim. Bu ülkede istihbaratla ilgili bir şey yapılacaksa benden habersiz yapılamaz. Biz mecbur muyuz senin yüzünden İranlıların, Amerikalıların, İsraillerin ağız kokusunu çekmeye? Harp çıkarır bu iş Polat Alemdar. Harp! Anlıyor musun? Bunun bedelini ödetirler adama.
Buyurun ödetsinler. Yerim belli, adresim belli.